Ülkede ekonomik bir sorun var. Tamam. Ülke kriz içerisinde. Tamam. Eğer hep birlikte bir fedakarlık söz konusu olsaydı Erdoğan bu güveni muhafaza edebilirdi. Ancak hem bir takım kayırılan iş adamlarının, müteahhitlerin vesairelerin her türlü imtiyazlarının artarak sürmesi, hem her yerde karşımıza çıkan ve itibar adı altında meşrulaştırmaya çalışılan israf herkesin göz önünde yaşanıyor. Böyle bir durumda herkesin birlikte fedakarlık ettiği ve edeceği ve etmesi gerektiği yolundaki çıkışlar da hiçbir şekilde ikna edici olmuyor. Bunu AKP tabanındaki insanlar da bir şekilde görüyorlar açık açık bunu dile getirmiyor olabilirler ancak başta söylediğim o milletvekilinin kure ekmek yiyen vatandaşların karnının doyduğu yolundaki çıkışını bu milletin hafızası bir yerlere kaydediyor. Bunlar öyle kolay kolay unutulacak şeyler değil. Buradaki küstahlık, buradaki kibir hep bir şekilde kaydediliyor. Belki bugün onun cevabı verilmiyor ama Sandıkta özellikle bunların hepsinin birleşiminin bir cevabının olması kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla üstün körü alelacele yapılan, biraz da kibirle yapılan, üstten bakmayla yapılan... ...ne olursa olsun Erdoğan'ın sadık takipçileri var. Onlar onunla beraber her yere gözü kapalı giderler şeklindeki açıklamaların hiçbir... E, makul ve bilimsel bir yanı yok. Bu tür rakamlara baktığımız zaman ki benim gibi ekonomiden doğru dürüst anlamayanın bile kolaylıkla görebileceği netlikte e, ve çok anlamlı rakamlar bunlar bile işin renginin ne kadar değişmiş olduğunu bize gösteriyor. Erdoğan siyaseten, dış politikada hala kendi tabanına belli ölçülerde güven veriyor olabilir ama bu ısrarla yaptığı çağrılara rağmen insanların yine ekonomide kendi bildiklerini okuyor olması en azından Erdoğan'ın ekonomide e, toplumun güvenini büyük ölçüde kaybettiğini bize gösteriyor ve ekonomi eğer siyaset tercihlerde birinci derecede bir etkense bunun sonuçlarının Erdoğan'a ve partisine ve ortaklarına bir şekilde yansıyacağını düşünebiliriz.